Geçen hafta hatırlanırsa bir tetik mekanizmasının bir düzeltme, bizi bir düzeltmeye götürüp arkadan devam edebileceğimiz bir trende devam edebileceğimizi düşündürtmüştü bana. Haber etkisi çok az sürdü ve düzeltme bile denemeyecek bir seviyeden geri döndük. Bu da beni biraz bakış açımı yine biraz kötümserlik tarafına mı çekmem gerektiğini, yani acaba bu tetik hafta başında sahip kıranların yaptığı açı ile hem Amerikan haritasına Plüto'ya kavuşan bir sahip kıran acaba bir zirveyi mi diye düşünülerek bir analiz yapma ihtiyacı duydum. Bunu arada sırada yapıyorum. Ondan sonra da ay olmadı, yanılmışım, devam ediyoruz tarzı birkaç defa yaptım bunu geçen aylarda. Aynı bakış açısıyla kötümserliğe bir gelmek istiyorum. Bakın, en önemli beni etkileyecek e, konulardan biri Saros on sekiz yıl on bir gün sürecek bir Saros döngüsünde İş Bankası'nın grafiğini gösteriyorum size. E, tahmin ediyorum görülüyor. Evet. Aynı şekilde bir rally yapılıyor. Kısa vade tepe geçilemiyor. Yine dikkat ederseniz on sekiz yıl sonra bugün de aynı şey yapılıyor. Aynı hareket. Hacimde muazzam bir çıkış. Yine hacimde geçmişe nazaran muazzam bir çıkış. Arkasından yaklaşık yirmi beş hafta galiba öyle saydım. Yine onu eğer dediğimiz olursa daha ayrıntılı şekilde sayarım. yirmi beş haftalık tekrar bir yatay dönem. Yani daha fazla düşecek yeri yoktu. Burada da yoktu. Bir iki bin bir krizinden daha altı olamazdı yani. Çok ucuzlamış bir Türkiye'den bahsediyorduk o tarihte de. Aynı bugün gibi. Ancak yeni bir harekete başlamak için uzun bir süre olayların yatışması, olayların düzelmesi, olayların değişmesi, konunun değişmesi gerekiyordu. Bu konuya gelmişken bu haftaki dersimizi hatırlarsanız Sayın Oğuzhan Ceyhan öğretmenim Mars'ın döngüsünden bahsetti. Bunu da Mars videosunda e, Solar Fire'da Mars'ı yerleştirirken, Mars döngüsünü incelerken iki buçuk yıl önce, yani iki bin on dokuzun başı, iki bin on sekizin aralığın otuz birinde Mars'ın, yani son şu andaki retromuzu, retrosu ile biten Mars'ın döngüsünden başlangıcının olduğunu bulup söylemiştim size. Bakın o da buraya denk geliyor. Gördüğünüz gibi tam bir dip yapıyor. Genişleyen bir üçgen mi dersiniz? Öyle bir harekete dönüyor eğer burada dip yaptıysak. Ama burada dip yapmadık. Burada yaptıysak yine buradan bir düzeltme hareketi. Yok burada yaptıysak yine buradaki hareket yeni bir çıkışıyla düzeltme hareketi olarak düşünmeye geçtim. Bir haftadır yaklaşık. Bir hafta da olmadı. üç dört gündür bunu düşünüyorum. Ee, aynı durumu Standard Poor's endeksine uyarlamayı deniyorum. Aynı şekilde iki bin on dokuz yılının yaptığı dip bakın şurası. Yani W ile gösterdiğim yer iki bin on dokuzun dibi. Buraya etiketlemeyi buranın düzeltmenin başlangıç zamanı olarak koyduğumda X'i buraya koyup Y'yi de buraya işaretlemiştim. Geçen sene pandemiyle beraber hatırlarsınız en kötüyü gördüğümü sürekli iddia etmiştim. Ancak eğer X bura değil de şura olursa o zaman Y de devam edecek. Nerede kalmıştım hatırlamıyorum. Yine araya birileri girdi. Biriyle devam edelim. Ee, Türkiye haritasına dönüyorum. Satürn, Jüpiter hepsi şu anda sekizinci evimize girdi. Yarın kararımız açıklanacak. Merkez Bankası ne karar verirse versin. Bunun bir dönüş yeri olma ihtimali çok büyük. Bunun en büyük nedeni dediğim gibi Saros döngümüze göre net bir dönüş olabilir. Ee, buradan dolara gelmek istiyorum. Bakın dolar endeksine basit bir indikatör ekliyorum. Önceki dibini geçemiyoruz. Ancak indikatör olarak geçtik. Bütün indikatörlerde bu böyle olmalı tahmin ediyorum. Hepsine de bakmaya vaktim olmadı. Eğer kısa vadede olan önceki dibi de geçtiği halde indikatör geçememiş. Yani üç tane uyumsuzluğu aynı grafikte şu anda uzun vadede görebiliyorum. Şurayı geçerse yani doksan dördü, doksan beşi geçtiği anda bu hareketin yüzleri yüzlerin üzerine gitme ihtimali var. Bunu paritede yani endeksin, dolar endeksini oluşturan en önemli bileşen Euro'da baktığımda ise bunu da ufak bir sayım yaptım. Bu da benim kötümser bir sayımımdı. Yani uzun süredir aklımda tutuyordum. Fakat A ile etiketlediğim yer haftalık olarak beş yüz elli beş civarında bir hafta sayısına sahipti. B ile etiketlediğim yer, e, gün olarak elli beş hafta, gün olarak da iki yüz altmış iki gün. Yani Fibonacci sayısına yakın bir sayıyla bir tamamlanıyor. C etiketlediğim yer A'nın tam sıfır nokta otuz altı katı. E, net bir Fibonacci oranı var burada. B ile D oranına baktığımda ise sıfır nokta altmış iki katı D'nin. B'nin sıfır nokta altmış iki katına bir iki gün içinde gelecek. Henüz bugün değil ama bir iki gün içinde gelecek. Haftalık olarak tutuyor. bir iki günde gelecek dediğim yani daha yukarıları mı görürüz? Hayır, görmeyiz. Çünkü bakın üçgene çevirdi yapı. Yani tam bir bu işin dağıtım konumunu gösteriyor bana. Kısacası korkularım doğruysa biz bu senenin sonuyla birlikte iki bin on dokuz başından itibaren başladığımız endekslerdeki yani Mars döngüsüyle başladığımız, e, hareketin, düzeltme hareketinin, yukarı doğru düzeltme hareketinin sonundayız. Bu sonu bir iki gün daha sürecek. Belki önümüzdeki haftanın sonuna kadar ama önümüzdeki hafta zaten Perşembe günü bitecek ve çok sığ, hacimsiz bir piyasa. Burada tepeyi oluşturacağımız ihtimalini sizin için de paylaşmak istedim. Ee, bunun sonucunda ne olacağını döndükten sonra bakalım. Dediğim gibi özellikle bizim piyasalarımızda yani gidecek fazla yer yok. Zaten bedava bir piyasa Her şeyimiz bedava yani. Şu anda Türkiye'den daha ucuz bir ülke yok dünyada. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Yani diyelim ki İş Bankası döndü aşağıya. Gideceği yer gördüğünüz gibi yani buralardır herhalde. Yani bir dip daha çok zor. Özellikle bu dolar kurundan, bu para bolluğunda gitmesi çok zor. Şu anda düşüşü oynamak da benim için yanlış bir durum. Yani ne derseniz deyin, çok fazla para var dünyada. Ama bu paranın bir iki ay kısılması ki çok zor bir şey değil bu Amerikan borsası için. Son olarak da bir altına bakmanızı isteyeceğim. Altın da yine para bolluğunda düşüşü oynamak biraz Don Kişotluktur derdim hep. Alçalan tepeler, alçalan dipler. Bakın buradan itibaren bir düzeltme oldu deseniz yirmi dokuz gün sürmüş. Aynı şekilde yirmi dokuz günde burayı da devam ettirebiliyorum. İkisinin toplamını altmış gün yapıyor. İlk trendin düşüşünü otuz altı gün yapıyor. Yani ikisinin oranı yaklaşık bir nokta altmış bir sekiz. Yani buradan doksan altı gün, yani kırk sekiz günlük, bu da yaklaşık iki buçuk ay yapar. on haftalık bir düşüş en az bizi bekliyor olabilir. Gideceği yeri en az bir bin altı yüzler benim hedefime girebilir. Ne zaman? bin sekiz yüz aşağı kırıldığı zaman yolunun açık olduğunu görebiliyorum. Halen para miktarı çok fazla. Ülkeye para girdi Kasım ayında, Ocak'ta da bekleniyor. Bu dediklerim ise farklı bir bakış açısıyla, yani kötümser bir durumun olma ihtimaline karşı B planı olarak akılda kalması, unutulmaması gereken kötümser senaryomuz. Bunun nedeni bu teşvik paketi, mutasyon, ülke içi karışıklık, dünya içi karışıklık, her şey olabilir haber kaynaklı. Hmm, bakacağız, göreceğiz. Buradaki Saros döngümüzün tekrar yaşanırsa gideceğimiz yer dediğim gibi çok fazla aşağılar olamaz. Yok, Saros döngüsü bu sefer yanıltacak bizi dersek de zaten trend yönünü görüldüğü gibi yukarı doğru devam ediyoruz. Söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Ee, değişik bir bakış açısı, e, yaratmaya çalıştım herkes için. Biraz daha düzeltme bekliyordum bildiğiniz üzere. Hmm, tetik tuttu ama bu tetik belki de bir tepe tetiği, yani bir zirve dönüşü de olma ihtimalini hem Mars döngüsüne göre hem Saros döngüsüne göre hem de benim baktığım teknik, e, sayımlarıma göre aktarmaya çalıştım. Herkese iyi günler, iyi yıllar diliyorum. Hoşça kalın.
Many times I've whispered, Amado mio. It was just a phrase that I heard in plays. I was acting up.